Farabi, İslam dünyasının ve genel olarak tüm dünyanın önemli filozoflarından biridir. Farabi'nin düşünceleri hem Aristo'nun felsefi mirasını İslam dünyasına kazandırması hem de kendi dönemindeki bilimsel ve entelektüel tartışmalara büyük etki yapmasıyla önem taşır. Onun eserleri Orta Çağ İslam dünyasında ve sonrasında Avrupa'da Latince tercümeleriyle de okunmuş ve tartışılmıştır. Farabi'nin tarihe geçen ve önemli buluşlarının yanı sıra etkileyici 25 sözü şunlardır. İnsan bilgisini artırarak Allah'a en yakın olabilir. Bilgiyi arayan her şeyin üzerindedir. Gerçek hürriyet akıl ve ilimle olur. Müzik ruhu terbiye eder. Hakikati arayan ilim ve felsefeye yönelmelidir. Adalet toplumun temelidir. Hikmet insanın en yüksek erdemi ve amacıdır. İyilik insanın doğasındaki temel niteliktir. Sükunet ruhun beslenmesidir. Bilgi insanı karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İlim insanın en büyük servetidir. Akıl insanın en güçlü silahıdır. Doğruluk insanın en değerli erdemi ve özelliğidir. Kötülük cehaletten gelir. Felsefe insanın ruhunu besler. Güzellik ruhun gıdasıdır. Öğrenmek insanın en büyük zevkidir. Bilge insan her zaman huzurludur. Bilgi insanı kölelikten kurtarır. Çalışmak insanı mutlu eder. Sabır her zorluğun üstesinden gelmektir. Sevgi insanı iyileştirir. Uyum toplumun güç kaynağıdır. Özgürlük insanın doğal hakkıdır. İyi bir lider adaletle yönetir. Bu sözler Farabi'nin insanı eğitmek, toplumu düzenlemek ve bilginin gücünü vurgulamak gibi temel felsefi prensiplerini yansıtmaktadır. Onun düşünceleri ve eserleri günümüzde bile filozoflar, akademisyenler ve düşünürler tarafından önemle incelenmekte ve tartışılmaktadır. Bu ve daha birçok benzeri videoyu kanalıma abone olarak takip edebilirsin. Kendini bil.